Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yeni dersimize başlıyoruz inşallah. Bazı kardeşlerimiz abartı olarak zannedebilir. Bizim öğrettiğimiz metot Kur'an-ı Kerim'in en kolay öğrenim şekli bu şekilde. En kolay metot bu şekilde. Rabbimiz buldurdu. Elhamdülillah istifade etmeyi nasip etsin. Derse yeni katılan kardeşlerimiz için söylüyorum. Elifba dersleri kanalımızda mevcut. 27 günde sağlam bir şekilde ders çalışırsak Kur'an-ı Kerim'e geçme garantisi var. Önümüz Şaban ayı, ondan sonra Ramazan ayı. Ramazan'a kadar Kur'an-ı Kerim'e çok kolay bir şekilde geçirebilirsiniz. Kur'an ayı, Ramazan ayı, Kur'an ayı. Bol bol Kur'an-ı Kerim okursunuz. Ve Kur'an-ı Kerim'i zayıf olan kardeşlerimiz de geçmiş dersleri sıkılmadan tekrar etsinler ve kuralları ezberlemeye çalışsınlar. Allah'ın izniyle 3 ay 5 ay sonra bakın halinize, okuyuşunuza ne kadar değişmiş göreceksiniz, fark edeceksiniz. Biz bu işi sırf Allah rızası için yapıyoruz. Gösteriş olsun veya para kazanma amaçlı değil. Allah rızası için sadakayı cariyemiz olsun. Öldükten sonra da inşallah amel defterimize aynı şekilde sevaplar yazılır ve sizin yapmış olduğunuz dualar bizi mutlu ediyor. Bir kardeşimizin bir Allah razı olsun demesi bizim için her şeyden daha önemli. Çünkü bir duası kabul olan kardeşimize denk geldik mi, Allah bizden razı oldu mu hem dünyamızı hem de ahiretimizi kurtarmış oluruz. Onun peşindeyiz. Cenab-ı Allah bizlerden razı olsun, sizlerden de razı olsun. Rızasına kavuşmadan canımızı almasın deyip dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. V, L, T, C, D neye şeddeliyoruz? Den, ne ve şeddeli nunların, şeddeli mimlerin tümünde 1,5 elif tutma var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hümeye bağlıyoruz. Hüm. Toparlayayım. V, L, T, C, den, ne, hüm. Okuyalım. Siz okuyorsunuz. Şu gördüğünüz H boğaz H'si, yani normal H değil. Gırtlağımızın aşağısını sıkarak sesi çıkarıyoruz. Eh. Ra harfi kalın. R demek yok. Bazı kardeşlerimiz R diyor. Ra. Kur'an-ı Kerim'de Ra diye okunuyor. Bütün Ra'lar Ra diye okunuyor. R diyemiyoruz. Ra. Sayı neye şeddeliyoruz? San bağladık. Sonra ne. Ve uzatması var harf metten hareketsiz elif. Ne, si. Toparlıyorum. Eh, ra, san, Nasi. Siz okuyun. Boğaz sesini yapın. Bu da ayn harfi, gırtlağımızın aşağısını kasarak, sıkarak E demeye çalışıyoruz. A sesi çıkıyor. A, L, L'yi uzatıyoruz. Asar var. Derse yeni katılan kardeşlerimiz asarın ne olduğunu merak ediyorlarsa arkadaşlar asar üstte olursa hem üstün görevi hem de uzatma görevi görüyor. Aşağıda olursa hem esre görevi hem de uzatma görevi görüyor. Harfi kalınlaştırmaz. Kalın harfleri kalın, ince harfleri ince olarak uzatıyor. Ale, H. Burada da dikkat edin, H yazmışım. Normalde tecvidsiz okunuşu H, Y, tin. Yuvarlak T. İki esre gelmiş. Kalın harfleri ın, ince harfleri in sesine çeviriyor. Yalnız T'nin üzerinde ne var? Cim duracağı var. Bu duracak bize dur diyor. Kırmızı ışık gibi düşünün. Yuvarlak T durulduğu zaman H'ye dönüşüyor arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Kur'an'ınıza not alabilirsiniz veya not defteriniz varsa not defterinize not alın. Yuvarlak T durulduğu zaman cezimli H'ye dönüşüyor. Yeri H, Y'yi uzatıyoruz. Asar var. Uzatmadan sonra durmamız gerekiyorsa medde arız yaparak duruyoruz. Y'yi uzatıp, yani bunu T olarak görmeyin, yuvarlak H olarak görün. Cezimli H. Y diye duruluyor. Yet diye durulmuyor. Normal açık T olsaydı yet, şu T'den olsaydı yet diye durulurdu. Ama yuvarlak T olduğu için H'ye dönüşüyor. H, Y cezimli H olarak duruluyor. Toparlıyorum. Ale, H, Y okuyalım. Ve mi neyle şeddeliyoruz? Nel önce bağladım. Sonra L. Ve mi nelle zi uzatıyoruz. Harf metni hareketsiz y var. Harf met harflerini ezberleyin. Ne. Ey şeye bağlıyoruz. Eş. Peltek S ile Ş arasında fark var arkadaşlar. İkisinin de 3 noktası var. Peltek S'nin böyle testere gibi dişleri yok. Testere gibi dişleri varsa Ş harfi, unutmayalım. Eş, Dediğim gibi R demiyoruz. Ra, Q, Q'de uzatıyoruz harfi metten hareketsiz ve var. Toparlıyorum. Ve mi nelle zine eş ra kü. Evet, okuyalım. Bir videoyu arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i zayıf olan kardeşlerimiz iki kez, üç kez en azından izlesin. Bu iş sabır işi. Sabreden derviş muradına ermiş. Atalarımız öyle demiş. Gerçekten de öyle. Bu iş sabır işi. Y, V'yi düye şeddeliyoruz. Ve dü. Kimileri bir diziyi, dizi derken yani bir sıralı dizi. Kurtlar Vadisi'nden örnek verebilirim. Kaç bölüm? 3 kere 4 defa bitirip tekrar baştan izleyen kişiler var. Tanıdığımız insanlar var. Arkadaş, bir diziyi 3 kere 4 kere tekrarlayıp baştan sona izliyorsun da Allah'ın kelamını tekrarlamıyorsak ahirette Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Ama Kur'an-ı Kerim'e geldi mi üşengeçlik başlıyor. Yani bunun hesabını veremeyiz arkadaşlar. Ye, ve, dü, e, he, dü, hüm. İlk önce heceliyorum. Şimdi eş, ra, kü, ye, ve, dü, e, he, dü, hüm. Yavaş yavaş da hızlanıyorum bu arada arkadaşlar. Siz de hızlanın. Toparladım. Şimdi siz okuyun. L'yi V'ye bağlıyoruz. Lev, yü. Dediğim gibi ayı gırtlağımızın aşağısını sıkarak söylüyoruz. Şeddeli mimlerin ve şeddeli nunların tümünde tutma var. Bir de şunu söyleyeyim. Ra harfleri kalın olduğu için rü demiyoruz. U sesi ile okuyoruz. U. Yani ru. L'yi V'ye bağlıyorum. Lev, yü, amme, ru. Toparlıyorum. Ehedühüm. Lev, yü, amme, ru. Burada uzatma olmadığı için ru'yu uzatmıyoruz. Ru deyip duruyoruz. Uzatmalar çok önemli arkadaşlar. Siz okuyun.
Eyleye bağlıyoruz. El, fe. Aynı muhabbet. Biraz önce burada anlatmıştım ya, yuvarlak T'de durulduğu zaman H'ye dönüşüyor. Burada da cim duracağı geldiği için bu T H'ye dönüşecek. Senetin, seneh diye durulacak. Seneh yuvarlak H oldu ve cezimli. Cezimli H'ye dönüştü. El fe seneh okuyalım. Burada da meddi tabi var. M'yi uzatacağız. Harf-i metten harekesi elif var. Ve me hü ve bi mü. Dikkat edin, hiçbir harfi uzatmıyorum. Uzatma harfi yok. Hemen kesiyorum. Bi mü böyle yapmıyorum. Bi mü böyle yapmıyorum. Bi mü. Mayın tarlasında geziyormuşsun gibi kendini hisset. Adımlarına dikkat et. Önünde uzatma harfi yoksa hemen kes. Makasla bir ipi kesiyormuş gibi. Z'yi H'ye bağlıyoruz. Boğaz H'si. Zeh demiyoruz. Zeh. Gırtlağımızı kasarak zeh, zi, hi, hi. Bu boğaz H'si, bu da normal H arkadaşlar. Cime benzeyen H boğaz H'si. Diğer H'ler ise normal H. Bunda hi boğazımı sıkıyorum. Bunda ise yorgun hi, normal Türkçedeki gibi hi asar olduğu için uzatıyoruz. Toparlıyorum. Ve me huve bi müzeh zi hi hi. Siz okuyun. Mi neyle bağlıyoruz? Nel bağlıyoruz derken cezimliyoruz arkadaşlar. Bunun ismi cezim. Cezim olduğu için bağlıyoruz. Nel gırtlağımızı kasarak a peltek z dilimizin ucunu ısırarak z diyoruz ve uzatıyoruz. Harf metni harekesi elif var. Z b toparlayayım. Minel a z b okuyalım. Dediğim gibi 100. dersten sonra 5 satır ve hızlanacağız. Artık böyle tarif etmeyeceğim. Cezimli nundan sonra harfi metten idgam malgun harflerinden y geldiği için şedde yapmamız gerekiyor. Bu şekilde tarif etmeyeceğim artık. 100. derse kadar bütün kaide kuralları ezberleyin. İdgam-ı malgunlerin harflerini, bilagunlerin harflerini, ihvan harflerini gerek kalmasın yani bu şekilde tarif etmeyeceğim. Hatta belki yarım sayfa okuyacağım. 5 satır değil, yarım sayfa. Normal okuyacağım. Artık siz bu şeyi anlamış olacaksınız, öğrenmiş olacaksınız.
Sadece size okutturacağım. Mesela belli bir yere kadar okuyacağım. Ondan sonra siz okuyun. Artık arife tarif gerekmeyecek inşallah. O zamanlar arif olacaksınız. Cezimli nundan sonra Y harfi geldiği için idgamı ma'al gunne oluyor demiştik. İki üstün, iki esre, iki ötre ve cezimli nun, sakin nundan sonra mutlaka ama mutlaka bir tecvid kuralı var. Cezimli nunu gördüğümüz gibi hemen bakıyoruz peşine ne gelmiş? Y gelmiş. Y harfi neyin harfi? İdgam ma'al gunnenin harfleri. İdgam-ı ma'al gunne olunca ne yapmamız gerekiyor? Şedde yapmamız gerekiyor. Cezimli nun okunmuyor. E'yi alıyoruz. Ey sonra yü. Şedde yaptık. Ey yü. Ay m, m'yi de ra'ya bağlayacağız. Peki nasıl yapacağız? Am bağladık. Sonra mer. Bu kadar basit. Çünkü burada duracak var. Bu duracak bu üstünü iptal ediyor. Cezim koyuyoruz buraya. Kendimiz bir cezim koyuyoruz. Eyyü ammer. Bu kadar basit. Okuyalım. V'yi Allah ismine şeddeliyoruz. <clears throat> Bugün öğlen grubum özellikle beni çok üzdü. Şu özellikle Lafzatullah'ta bu kadar anlatmama rağmen kalkıp L diyenler var. L diyenler var. Allah ismine ve L diyenler var. Arkadaş sürekli tarif ediyorum. Allah isminden önceki harf üstünlü ötreli olunca Allah ismi kalın okunuyor. A sesiyle okunuyor. Bu kadar basit. Yani şimdi kameradan yazdığım için biraz bozuk yazılı. A. Bunu A olarak kabul edin. Çok bozuk bir A oldu. Hakkınızı helal edin. Anlatmak istediğim Allah isminden önceki harf üstünlü ve ötreli olursa Allah ismi kalın okunuyor. L değil La diye okunuyor. Allah isminden önceki harf sadece esreli olursa E diye okunuyor. Bu kadar basit. Yani bunu anlamayacak bir şey yok. Çok kolay. Vellahü. Bir de Allah isimlerinde yarım saniye tutuyoruz. Unutmayalım arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Kalemi yarım saniye la'nın üzerine bekletiyorum. Bu tutmak demek. Vellahü. Okuyalım.
Bunu normalde 5 yaşındaki bir çocuğa 10 ders, fazla değil 10 ders izlettirin. Emin olun 5 yaşındaki çocuk çözer. En kolay anlatım tarzı bu. Bundan daha kolay bir anlatım tarzı yok. Varsa siz öğretin bize, biz yapalım inşallah. Burada M yapmışım. Dikkatli bakın. M yapmışım. Çünkü iki ötreden sonra B harfi gelecek. B gelince ne oluyordu? İklap oluyordu. İki üstün, iki esre ve iki ötreden sonra ve cezimli nundan sonra sadece B harfi gelirse iklab oluyor. Run diyoruz burada. R harfi kalın bir harf. İki ötre kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Tecvidsiz okunuşu B, S, run. Burada da buna değineyim. Sat harfi kalın olduğu için si demiyoruz. Besi demiyoruz. I'dan i'ye geçiş yapıyoruz. Besi, dikkat edin, si diyorum. Besi demiyorum. Besi, run. Ama ileride B geleceği için runun sonunda arkadaşlar dikkat edin. Şuraya yazayım. Yarınki dersi şey yapmayayım. Şöyle kameraya bakmadan yazayım. Run. Sonunda ne var? Hangi harf var? Ne var? Bunun sonunda ne var? Run derken sonunda ne var? B harfi gelirse bu neyi M'ye çeviriyoruz. Run değil rum yapıyoruz. Bu kadar basit. İki üstün, iki esre, iki ötre ve cezimli nundan sonra B harfi gelirse o sondaki neleri M'ye çeviriyoruz. Rum, dikkat edin. B, S, buraya kadar okuyun. B, S, S yapın ama. S, B, S uzatıyoruz. Harf metni harekesi Y var. Okuyalım. Şimdi burada rum var. Unutmayın. Normalde run ama B geldiği için rum oldu burası. Rum aklımızda kalsın. Rum B. Rum B ve arayı kesmiyoruz. Rum B. M okuyalım. İleride rum vardı. Kesmiyoruz. Rum B diyoruz. M'yi de uzatıyoruz. Harf metten hareket elif var. Y'yi A'ya sert bir şekilde bağlıyoruz. Ya M Lün.
Ayet sonu med arız yaparak 4 saniye uzatıp duruyoruz. Arkadaşlar farz edelim ki şu iki harfin arasında uzatma harfi yok. Uzatma harfi yok. Yine mi uzatacağız bu şekilde? Lün diye. Hayır. Durduğumuz yerde son 3 harf önemli. Son 3 harf. İki harfin ortasında uzatma harfi yoksa uzatmıyoruz. Uzatma harfi olmasaydı direkt bağlıyorduk. Lün. Ama uzatma harfi oldu mu bir de durmamız gerekiyorsa harekeyi iptal ediyoruz. Kendimiz bir cezim koyuyoruz buraya. Buna sükun arız diyoruz. Med arız oluyor. Uzatma harfinden sonra durulması gerektiği zaman cezim koyup 4 elif çekerek duruyoruz. Med arızın açılımı bu. Ya'me lün diye duruluyor. Okuyalım. Kaç satır oldu burası? Evet, 3 satırımız doldu. Arkadaşlar bol bol tekrar edelim. Allah'ın huzuruna Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde öğrenmiş bir şekilde çıkalım ve Kur'an-ı Kerim'de yazılanlarla amel edelim. Allah bizden ne istiyor? Faizden uzak dur, faizden uzak duralım. Kumar oynama, kumar oynamayalım. İçki içme, içki içmeyelim. Harama bakma, harama bakmayalım. Kim Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uyarsa cenneti kazanır. Bu kadar basit. Kim de Allah'ın emirlerini tutmaz, yasaklarından kaçmazsa onun işi zor. Bunu bizlere kim bildiriyor? Kur'an bildiriyor. Bu kadar basit. Okuduğumuz şu Kur'an-ı Kerim bizlere bunları bildiriyor. Rabbim bizleri Kur'an'a ve sünnete uyan kullarından etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.